Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere güncellemeden sonra benim çekmediğim yeni tazı, buz tazı şöyle göstereyim. Buz tazısı var. Bunun saldırısını size göstereceğim. Buz tazısı, balon saldırısı, çok güzel saldırı stilleri yapan kişiler var. Bizimkiler hemen kendi arasında denemiş olsa da rakip tabii bu işi çözmüş. Çok güzel saldırılar çıkardı. Bunları size çekmeye çalışacağım. Bir saldırılara geçelim. Şimdi rakibin 6 numarasının, bizim 6 numaraya saldıran rakibin 2 numarası var. Köy savunması bu şekilde yeni buz tazı almış. 4 tane şuraya gördüğünüz üzere şey var. Görünmezlik büyüsünü almış ama bunu Zeppelin'de kullanıyorlar. Çok güzel temizliyor. Yeti saldırısı, yeni tazı saldırısında bunu çok sık göreceksiniz. Bakın Zeppelin'i nasıl kullanıyorlar. Mesela Zeppelin'i gönderiyor. Hiç belediye binasıyla alakası yok. Şu kısmı temizlemek için de kullanıyor. Erken yerde öfkelendirip patlatıyor. Bak patlattı, bir tane hemen şeyi attı. Sayın 1, 2, 3. Bir tane daha yolluyor. Sayın 1, 2, 3, 4. Bir tane daha hemen atıyor. Bekletmiyor, attı ama biraz geç kaldı. Bak bir tanesini gitti. Sayın 3, 4. Bir tane daha yollayacak şimdi hemen. Bekletti, yollamadı. Hemen anında zaten istediğini aldığı için de burada onu kullanmadı çok. Bir bakalım nerede kullanacak o kısmı. Bir tanesini bekletti açıkçası. Yani belki kaydı değer kenar kısımlarda alacak yok diye bekletmiştir ama 4 taneyi de onu da Zeppelin'de kullananlar oluyor. Bir bakalım barbar, kral ve okçuyla bu kısmı çıkartacaktır aradan. Çünkü yeti tazı, lav tazısı da olsa, yeni tazı da olsa E şeklinde köyü sarmal şeklinde, yani sarsın diye yolluyorlar. Kaya saçı kraliyet şampiyonu orayı temizleyerek bir tane kaya saçını aradan çıkartarak zaten diğerini şey çıkarmıştı. Zeppelin çıkardı. Onu da alarak ne oldu? Bir nevi balonları nefes aldırmış oldu. Okçu kraliçenin özelliği var mı? Var ama cehenneme alsa da bir şey ifade etmeyecek. Niye erkenden basıyorsun? Kalan okçuları düşünmüş oldu. Süper minyon onu oradan alacaktır Barbar Kral'la beraber. Zaten bir şey değişmiyor. Farkındaysanız ana orduyu salmadan %50'sini aldı köyün zaten. Barbar Kral'la Zeppelin'le beraber %50'si gitti. 2 tane kaya saçar gitti. Sadece ne kaldı burada? 2 tane hızlandırması var. Bak üst kısımdan attı. Sadece köyü balonlarla temizlemesi kaldı. Herhangi bir şeyde zorlanmayacaktır son. Zaten lav tası da patladığı zaman direkt şeyi açıyor. Orayı dondurdu. Buradaki patlayıp dondurduktan sonra bir tane hızlandırma büyüsü atabilir oraya. Attı. Güzel şekilde içeri doğru ilerliyor. Koruyucu da ilerledikten hemen sonra basacaktır üzerine. Bir bakalım dondurmasını attı. Özelliği açılır açılmaz basacak. Ha, bak nerede kullandı? Çok akıllı bir yerde kullandı şeyini. Koruyucunun özelliğinde bastı mı? Yani çoğu balona gelmedi aslında. Biraz kaçırdı. Ama fark etmiyor. Çok akıllı bir saldırı başta yaptığı için sondaki hatasını ispat etti. Böylelikle bu köyü üçlemiş oldu. Yani takdir etmek gerekiyor. Ben bizden yapan fazla görmedim bu saldırıyı. Bizimkiler genelde yeti atıcı ve elektro saldırısında ya da binici madencice gidiyor. Bir bakalım diğer bir saldırıya.
Yine 13 numaranın saldırdığı bir saldırı var. Diğerinde 4 tane ne almıştı? Görünmezlik büyüsü. Burada ne almış? 7 yıldırım bir tane deprem. 7 yıldırım bir tane deprem gördüğünüz zaman her zaman aklınıza belediye binasını aradan, pardon, klan kalesini aradan çıkarmak gelsin. Bunu aradan çıkartacaktır. Belki bir tane de X'yi şuradan alacaktır. Bu odak noktasında klan kalesi yapmış. Bir tane lav tası var. Bir tane buz tası var. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış bu köye. Hava püskürtmesini de alabilir. O kısmını da alabilir. Şu yani şu noktaya atabilir. Göstereyim. Şu kısma belki yollayabilir dedim ama buraya attı. Klan kalesini almadı. Kaya saçarı aldı orada. Enteresan. Farklı bir saldırı denemiş. Normalde direkt 7 artı bir tane de klan kalesine saldırılarda farklı bir saldırı görmüş olduk. Bir bakalım burayı nasıl işlemiş. Buz golemini yolladı. Yani yeni güncellemeden sonra bir şey kullanmamış herhalde. Süper büyücüyle. Görünmezlik büyüsü yok. Bence bu tokmaktan daha faydalı gibi geliyor. Düşünsenize bak şu an daha belediye binasına gelmeden bile hem bak oradaki klan kalesinden çıkanlara hasar verdi. Hem de duvarı açmış oldu. Böylelikle bu da bakın diğer bir ilk saldırıda 150'sini almıştı. Bu ne kadar ilerleyecek? Klan kalesini böylelikle halletmiş oldu. Ben şaşırdım aslında. Klan şeyi bekliyordum. Klan kalesini alır diye bekliyordum ama tabii bakış herkesin bakış açısı farklı. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklı derler ya. Onun gibi bu da bizi ters köşeye yatırmış oldu. Orada Cehennem Kulesi'ni alacaktır aradan Kraliyet Şampiyonluğu'yla beraber ya da haşat olacak. Aynen. Fark etmiyor. İç kısmı güzel şekilde açtı. Tam balon tazı balon, buz tazısı balona uygun bir köy kalmış oldu. Kaya saçarları bir tane burada bir aslında problem oluşturacak var. Acaba onu neyle orada halleder? Merak ediyorum. 4 tane balonu oradan mı salar son kısımdan? Yani çünkü kestiremiyorum. Biraz farklı saldırmış. Ama güzel şekilde temizleyecektir diye bekliyorum. Belki koruyucunun özelliğine de şurada bekletebilir. Şu kısımda basabilir. Bastı. Neyi bekletiyorsa bastı. Çok soğukkanlı bir arkadaş. Çok soğukkanlı. Yani saldırısından belli yani hiç. Orada kaya saçar döndü var ya, ben iki kere basmıştım koruyucunun özelliğine. Son şu kısımda da hızlandırma büyüsünü artık at yani. Kullanmasına bile gerek kalmadı. Bir bakalım. Böylelikle bu köyü üçlemiş oldu yani. Değişik bakış açısıyla fullledi. Okçu kraliçe ile Barbar'ı içeri iyi temizletti aslında. 7 yıldırımda kaya saçar da aldı. Normalde klasik lav tası balon saldırısında 7 yıldırımı direkt belediye binasına ya da yanında şey var satıyorlardı. Kaya saçar ya da XY'yi var satıyorlardı ama bu hiç belediye binası dedi ben zaten içeri okçuyla barbarımı sokar alırım diye düşündü ve düşündüğü gibi de yapmış oldu. Diğer bir saldırıya bakalım. Diğer bir saldırı böyle. Bu da 7 aynı kişi 7 yıldırım bir tane deprem almış. Büyük olasılıkla diğerinden hani Akıl yürüttüğümüz oranda. Bu diğerine ne yapmıştı? Kaya saçarı aldı. Bakalım yine aynı saldırı mı yapacak? Yoksa kafasında köyün dizaynına göre farklı bir şey mi var? Buradan Barbar ile çok rahat şeyi alabilir. Taktik avcı uçağını ve iki tane hava savunmasını alabilir. Aynen sağdaki kaya saçarı attı. Orayı temizledi. Okçu kraliçeyi de aradan çıkardı. Güzel görerek. Üst kısımda bir bakalım. Şöyle temizleyeyim. Açayım. Kanat kısımları temizliyor. Kendisine bir giriş mevkisi yapıyor kaymasın diye. Okçuyu mu yollayacak? Buraya kadar zaten bu bak çok güzel açacaktır. Barbar Kralı buz golemine kilitlendi. Barbar Kralı aradan çıkartacak. Buradaki savunmaları aradan çıkartacak. Hatta buraya kadar aradan çıkartacak. Bir bakalım nereye kadar gelecek savunması. Ordusu. Gerçi erkenden patlattı orayı. 3 tane buz golemi var. Okçusu içeri ilerleyecek mi? Okçusu biraz dışarı çıksa da bir şey fark etmeyecek. Cehennem Kulesi orada çoklu. Hatta şeyi de çıkartacaktır. Biraz ileri gelse oradaki kaya saçarı da çıkartacaktır. Buraya kadar temizleyecek gibi duruyor. Barbar Kral'ın özelliğine niye bastın? Zehri güzel yerde kullandı. Klan Kalesi'nden çıkanlar biraz bekledi. Ve ikinci buz golemi de uçarak özelliğine basmış oldu. Okçu kraliçe arkayı rahat şekilde temizliyor. Ve farkındaysanız çok güzel girdi. Bu kısma kadar herhangi bir orduyu salmadan kaya saçarları almış oldu. Bir tanesini yıldırımla almıştı zaten. 7 yıldırım artı depremle. Şuraya kadar indirdi. Bir bakalım gerisini artık lav tası, buz tası, yeni tazı dediğimiz buz tasıyla beraber alacaktır. Korucuyu bekletiyor. Belediye binasına gelir gelmez basacaktır. Bastı. Biraz geç aldılar orayı. Fark etmedi. Bir bakalım. Hızlandırmanın bir tanesini daha kullandı. Çok fazla da şu kısımda X'yi kara olduğu için herhangi bir kuş kullanacağı bir şey yok. Güzel. Yani el alışmış saldırıya. Böylelikle bu köyde üçlemiş oldu. Geri kalanlar da dal kavukların işi ve balonların işi artık. Çünkü buz tası çok az vuruyor. Bunu savaş boyunca gel kalan kısımda alacağı zaten maksimum bu yani. Hasarı fazla yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
If we are one grain of sand in the middle Of the ocean. Can you try to understand how our touch can cause explosions? Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.